Tamam.
Buna ufak da kum bir pislik onlardan sonra pimaşta su aktıkça gider onlar.
He, tamam. Evet.
Bantına takılıyor. Sonunda geldi ya. Bak burada keskin dirsek. Buralar dirsek biliyor musun? Dirsekten dönüyor ya bak.
Evet, dirsek aha.
Bir daha basıyor. Şu anda buraya kadar bir sıkıntı yok değil mi?
Şu an bir şey yok herhalde.
Dirsekle ister istemez. Bak ufaktan burada tamam bir su birikintisi var. Hep burası da 3 metre içinde. Ufak ama.
He.
Tamam mı? Dönüyor bak burada. Tam dönüşten itibaren bak görüyor musun suyu?
Evet evet.
Az su var.
Birikmiş aynen.
He. O birikinti az bir şey ama baksana.
Az bir şeymiş aynen.
Kumaşın az bir şey.
Aha.
He. Ondan kayda değer bir şey değil.
Peki orada pislik toplanıp tıkanabilir mi?
Tamam. Yok yok.
He.
Tamam, bir sıkıntı yok şimdi, parçalanmış gitmiş. Aha hep buradan da baksana şöyle.
Tamam.